Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu eskimiş sehpayı yeniden değerlendireceğiz. Malzemeleri söyleyelim. Böyle eskitme desen yapacağız. O yüzden iki renk boya. Bizim boyalarımız kırmızı ve kemik rengi. Bir mum, fırça, su, suyla boyaları karıştırıp koyduk. Tutkal ve bir mendil veya peçete kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar biz pirinç e, böyle pirinç dekupaj kullanacağız.
Dekupaj.
İsmini bilmiyoruz çok olarak. Bir de zımpara kullanacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Evet.
Bunu alalım böyle.
Evet.
İlk önce.
Öncelikle suyla aslında çok fazla bir işlemimiz olmayacak. Sadece e, fırçamızı nemlendirmek istiyoruz.
Fırçayı kullanacağız.
Biraz daha süzebilir misin bir tane? Tamam.
Tamam. Şimdi ilk başa kırmızı koyacağız. Ay bir krem. Yok krem.
İlk kremimizi koyacağız.
Krem.
Evet.
Evet, krem unutmuşum ben de.
Pardon.
<coughs>
Burayı sürüyorum.
Sehpamızı önce zımparaladık. Evet, başlayabilirsin.
Burayı sürüyorum.
Evet. <coughs>
Evet arkadaşlar, eğer siz de böyle yapacaksınız, iki renkten yapacaksınız ve bizim yaptığımız gibi yapacaksınız.
Ben gösterebilir miyim?
Eğer sehpanız koyu renkse ve kuruduktan sonra boya bir daha renk kalıyorsa üstünden bir kere daha aynı boyayla geçeceğiz. Kuruduktan sonra ama eğer renk bir daha görünürse, sehpanın gerçek rengi görünürse.
Sonra
Arkadaşlar bu arada siz
buraları da boyayalım.
Ben evet ama şöyle bak, böyle böyle.
peçete yerine bir mendil veya bez de kullanabilirsiniz. Bizde peçete var, peçete kullanacağız o yüzden.
Evet. Rengi dağıtılmasın çok aralar.
Siz de istediğiniz gibi bir mendil veya bir bez veya bizim gibi peçete kullanabilirsiniz.
O peçetelerden aynen kullanabiliriz. Bersu'cum sen de geç istersen burada.
Boyalar sıçrayabilir. O yüzden yanınızda peçete veya mendil bulunması hem sehpa için hem de kendi üstünüz için iyi olur.
Olacak. İyi olur.
Boya bulaşmaması için bir yerlere hemen temizlersiniz.
Şimdi ben yapabilir miyim birazcık?
Tamam. Boya koktu. Evet arkadaşlar, şimdi bunu boyadıktan sonrasında biraz kuruması için bekletmemiz gerekecek. Boyamaya devam.
Şu anda zemin boyamamızı yapıyoruz.
Diğer tarafları da boyayacağız.
Zemin.
Zemini boyadıktan sonra buraları boyayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi boyamız kurudu.
Evet. İki kat boya kullandık.
Şimdi zımparalayacağız. Ardından tozunu alacağız ve mumlayacağız.
Alacağız ve mumlayacağız.
Arkadaşlar burasını mumlamayacağız çünkü burayı böyle kaplayacağız. Burada arkadaşlar eskitme olmayacak. O yüzden buraya mum kullanmayacağız. Hadi bakalım.
Zımpara.
Zımparalayalım.
Evet, zımparalama işlemini hem buraya hem de buraya, yani tüm sehpada gerçekleştiriyoruz. Zımparaladıktan sonra da mumlayacağız. Ama ondan önce tozunu alacağız. Zımparaladığımız için. Diğer tarafa da şey yapalım Beren. Bir de orayı. Evet, zımparalama işlemimiz bitti. Şimdi bir peçeteyle siliyorum. Çıkan tozları alıyoruz. Burayı, burayı, burayı ve burayı yaptım. Şimdi, şimdi sıra mumlamada.
Sıra mumlamada.
Burayı mumlamayacağız.
Mumlamayacağız.
Yanları yapıyoruz. Böyle mumunuzu düz de tutabilirsiniz, yanda. Mum burada sehpada kaydığı için rahatça yapabilirsiniz. Mumu mumlamak kolay oluyor o yüzden. Kolay bir işlem.
Nereye yapmak isterseniz oraya yap yapın.
İsterseniz daha çok
Biz buraya yapmıyoruz çünkü bunu koyacağız. Siz öyle bir şey, böyle bir şey kullanmayacaksınız.
Ama eğer siz
Bu üstü de mumlayabilirsiniz.
iyicene yani yapayım mı? Evet. Buraları iyicene böyle mumluyoruz. Çok böyle burayı bırakıp da yapmıyoruz ki istediğiniz yerlere yapabilirsiniz. Biz bayağı bir yapacağımız için her yere yapıyoruz. Siz eğer oldu ki burayı istemiyorsunuz, sadece bu kenarları istiyorsunuz, burayı yapmayıp kenarları da yapabilirsiniz sadece. Veya kenarları yapmak istemiyorsanız bu ikisini veya tek bunu veya tek bunu yapmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz biçimde kullanabilirsiniz. Mumlama işlemi biraz uzun sürebilir çünkü sehpanız büyükse daha da uzun sürer ve bizimki iki kat olduğu için aslında burayı yapmıyoruz ama buraları da halletmek detaylı olarak yaptığımız için biraz uzun sürebiliyor. Kuruması da uzun zaman alır.
Evet arkadaşlar, şimdi mumladık ve arta kalan küçük olanları da mum parçalarını temizledik.
Arkadaşlar parçalarını temizledik. Şimdi
Artık kırmızıya boyayacağız. Hadi başlayalım kırmızıya boyamaya.
buraları kırmızıya boyayacağız. Yine diğerlerinde yapmadığımız işlemi bu kırmızıya boyamada da buraya yapmayacağız. Buraya diğer resmi koyacağımız için buraya arkamda olana bunu koyacağımız için burayı kırmızıya da boyamayacağız. Boyamayı yaparken arkadaşlar bizim koyduğumuz gibi alta bir şey koyarsanız iyi olur. Çünkü boya bulaşabilir. Özellikle de krem rengi yani beyaz rengini yaparken daha çok bizde sıkıntı oldu. O yüzden alta bir şey serebilirsiniz. Gazete de olabilir.
Mumlar da geliyor, düşüyor.
Ama
Sonra zımparalıyoruz, kağıtla alıyoruz ama burayı birkaç parça falan düşüyor. O yüzden
arkadaşlar eğer taşan bir şey olursa peçeteyle silebilirsiniz. Üstüm boyandı.
Sorun değil.
İşte üstünüz boyanabilir şu anda olduğu gibi. O yüzden peçete bulunması iyi olur.
Bulundurun. Olur.
Evet arkadaşlar, biz bu arada hangi renkler? Gelincik bir de kemik rengini kullanıyoruz.
Kemik rengi kullanacağız.
Biz bunu boyamaya devam edelim. Boyadıktan sonra da kurutacağız. Sonraki halini de göstereceğiz. Arkadaşlar boyama işlemimiz bitti. Biz istediğimiz renk tonunu bulmak için, yakalamak için arkadaşlar üç kat boyadık. Siz iki veya dört katta boyayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Sonra resmimizi kestik ve videonun başında söylediğim tutkalla yapıştırdık.
Yapıştırdık.
Ama yapıştırırken bir kart kullanırsanız arkadaşlar havasını alır. Daha iyi olur. Ondan sonra üstüne de tutkallı, tutkallarsak daha iyi yapışır.
Daha iyi
Sonra cilalamamız da gerekiyor.
olması gerekiyor arkadaşlar.
Bir de bunu. Daha sonrasında bu beyazlıkları vermek için de zımparayla böyle yaparak bu beyazlıkları verdik. Bu şekilde yaparak beyazlıkları siz de verebilirsiniz isterseniz. Farklı renkler de kullanabilirsiniz. Bizim sehpamız bitti. Bu arkadaşlar diğer bir önceki videoda söylediğimiz etkinlik videolarından. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.